Süleyman! Bıyığına ne oldu? Yeni karım! Bıyık sevmiyordu, kazıttım. Bak, seni tanıştırayım. <laughs> hmm. Hmm. Ah. Ah! Oh! Ne oldu? Kabus mu gördün? <Sessizlik> <Sessizlik> Süleyman'ı rüyamda gördüm, fıttıracağım. Üzme tatlı canını, rüya işte. Boşuna üzülüyorsun. Bu kuatın hafif. Yakında çıkarsın. İşin rengini de çıktığında öğrenirsin. Tepme kafaya. Ali'cim benim! Ne oldu? Beni hiç özlemedin Hı. mi? Sanki sen özledin mi? Hiç düşündün mü bu adam ne yer, ne içer? Hadi oradan! Yavuz hırsızı oynama! Beni görmeye bir kere de olsun geldin mi? Ben korkarım polisten, hapisten. Anam yok mu? Duymadın mı? Hastaneden çıkınca iyice sapıttı. Akıl hastanesine yatırmak zorunda kaldık. İyi olmuş. Biraz aklı başına gelir. Bana kalırsa Haliç iyi değil Anladık, anladık! Yarın ilgileniriz. Önce biraz özlem giderelim ha? Ee, ya evde hiç, hiç yiyecek bir Anladık! Ben bir şeyler hazırlarım. Tamam. Demek... ...Sen beni hiç özlemedin ha? Öyleyse ben de seni özlemedim. Bu değil. Bu da değil. Hop! İşte burada! Hadi bakalım hanımlar, gel bul pantolonluyu al parayı, bul pantolonluyu al parayı! Gel bakalım, hadi bakalım, gel gel, çök çök çök, gel! Bak şimdi. Bu boş, bu boş, bu dolu. Tamam mı? Gördünüz mü? Ha, hadi bakalım. Hop, şimdi attık. Hadi bakalım. Buna bak boşmuş aldık. Bu da değil boşmuş. Polis geliyor. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? bakmayın. Ya, hadi eyvallah! Polis var. Hadi süt. Derdin kapıyı lan, derdin ne? Sen de kimsin? Asıl sen kimsin, bırak da bunu ben sorayım sana, yıktın ortalığı! Ben burada oturuyorum! Nerede sen oturuyorsun, üç aydan beri biz oturuyoruz, git işine! Süleyman'la çocuklar nerede? Ne bileyim, git başka adrese bak! <laughs> Kız Leyla! Çıktın demek! Bizimkiler başka eve mi taşındılar? Valla Leyla, bilirsin seni, çok severim. Yani, e, ziyaretine gelemediğime bakma. Dükkanda yalnızdım anam be! Canım, aldırma! Sen bizimkilerden haber ver. Hapiste bana uğramaz oldular. Bana da gelmez oldular. Hayır, ne oldu bilmiyorum. Hayır ya onu fabrikada işe sokacaktı. Hani dilim varmıyor, bilirsin... ...Fabrika aç kadınlar yatağı. Yok canım! Kocanı kadınlar ordusunun içine sal, korkma! Uçkuruna sahibi erkektir! Oğlun da! Yoksa Cemal'in bir takıntısı mı vardı? Valla, Filiz'le çeşme başında konuşurlar ki, kötülüğüne değil! Sağlam delikanlıdır Cemal, kocan da öyle! Sadece konuşurlar mıydı? Canım yani, Cemal'in bir suçu yok Allah için! Kız askıntı oluyordu! Peki şimdi nerede olabilir bunlar? Hayriye'yi sorsan diyorum. Hadi iç. İç, efkar dağıtır. Götür. Götür hadi. Demek mahalleden kaçar gibi gitmişler. Ya gitmişler. Ben kendi gözümle görmedim. Sana borç taktı mı kocam? Önemsiz! Al, hesabı kapat! Boş ver, önemsiz dedik ya! Ama bakıyorum param var. İyi! Bu akşam sendeniz, desene! Canın sağ olsun! Niyetim genel eve uzanmaktı. Öksene <laughs> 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 anam! <abla. gülüyor> ne güzel! <laughs> geri dön nerede Ay, <laughs> gel, içeri, boş musun görmüyor musun hadi 没、嗯。嗯 Adın ne senin? Hamza derler bana burada. Ne güzel bıyığın var senin öyle. Öyle mi güzel? Kocama benziyorsun. Gel otur şöyle. Gecelik mi kalacaksın? Gel şuraya, geceliği gündüzlüğü sonra düşünürüz. Çocuğun adını koyalım hele. Sonra patron etmediğini komaz. Şimdi başlarım patronundan ha, gel şuraya. Baba! Koş baba koş! Ne oluyor? Posta koyuyor bana. Öyle mi kız? Yok ya, biraz okşayalım dedik, hepsi bu. Bana bak, senin gibi bitirimlerin çok façasını alıverdim. Ovarda kadın önce keseye el atar, sonra erkeğe. Gecelik ücret bu değil mi? Tamam, şimdi oldu. İşine bak Hamza. Yanlış anladım. Özür dilerim. Nasıl düştün buraya? Anlat bakalım. Nasıl düştün dedim. Ne yapacaksın? Sevişsek daha iyi değil mi? Sevişiriz, vaktimiz var. Sen anlat. Daha on beşindeydim. Babam aşiret reisiydi. Aile kalabalık. Bir gece amcamın azgın karısı bastırdı kuytuda. İfal etti. Meğer çoban karı da görmüş, ertesi gün herkese şapur şupur, bana yarap bir şükür mü diyerekten bastırdı gırtlağıma. Böylece haber duyulmuş oldu. Anamın şakası yok, çifteyi dayadı göğsüme. Varsavuş, git buralardan, yoksa elimden kaza çıkacak demesiyle kendimi Malatya'da buldum. Allah kimsenin tekerini ters çevirmesin. Ya sen, dertli görünüyorsun. Sorma! Kocamla çocuklarım kayıp. Beni terk ettiler. Değil mi? Sonları bana benzemez inşallah. Öldürürüm kendimi. Yazık değil mi sana? Allah insana kötü kader yazmasın. Yazdı mı faydası yok. Hamza. Gerçek adam bu değildir ya. Benimle oturur musun? Yani beni dost mu tutacaksın? Evet. Bu sıralar senin gibi birine çok ihtiyacım var. Seni sevdim. Benim adım Satılmış.